Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Şimdi bugün bu bebeğin yüzünü temizleyeceğiz. Ama bakın sivilceler. Küçük bir sivilce var. O zaman hemen sıkmaya başlıyorum. Şuna başlıyorum. Sıkmadım. Evet, sıktım. Oh, sıktım ve sivilcelerle yüzünü hemen temizliyoruz. Pırıldıyor. Hemen şuradaki sivilceyi sıkalım. Ay. Birazcık kalmış. Evet, onu sildik. Yerine. Bakın bunlar bu arada sivilce değil. Bugün bu bebeği güzelleştireceğiz. Yani bakım yapacağız yüzüne falan. Bakın haline bakın. Ellerimin haline bakın. Şimdiden kirlendi. Ve gördüğünüz gibi biliyorsunuz bugün kaç? 24 Ocak. Ve o yüzden de ben böyle yaptım. Ve kar yağıyor şu an bizim Bakü'ye, Azerbaycan'a. Yani kar yağıyor. Ve çok da yağmıyor. Yerler falan kar değil. Arabaların üstü kar olmuş. Şöyle. Akış geçmiyor şu an. Islak, ıslak mendil ama gelme oradan. Durun bir saniye. Şu an kızarmış. Ben ay. Bak şu an ruj kızarmış. Yüzü kızarmış ama silelim bir tane. Sonra bakım yapacağız. Hemen silelim. Bakın çok kirli. Teninin arkası rengi açılıyor şimdi şu an. İyi, ağzına bakın arkadaşlar, çok kötü. Ağzının içi çok kötü olmuş. Neyse onu en son yapalım. Ay, yaptık. Evet, yaptık. Şu morluklardan ben alalım şöyle. Ay. Şöyle. Bakın arkadaşlar, tertemiz. Şöyle yüzünü yaptık. Ve arkadaşlar şimdi biz bunu makyaj yaparak güzelleştireceğiz. Ay, far paletimize bakın. Far palet. Far paleti şöyle. Güzel bir far paleti. Ben şöyle bir açalım. Ay. Far paleti ucu böyle. Koyu görünebilir ama ben şimdi biraz batırıyorum. Ve bunu akşam pudra gibi yapacağım. Kızarıkları. Hangi lekeler gitmediyse oralar yapacağım. Ay, ne oldu ya? Evet, ters yerini çevirmişim. Şöyle hemen bak, gördüğünüz gibi maviliği kapatmak istiyorum. Ay, kapatmak isterken arkadaşlar. Durun, hangi taraf? Evet, şu taraf. Şöyle doğru. Aynen çekmek istedim, çekemedim. Arkadaşlar hangi yapalım? Hala beyaz yapalım. Beyazı yapamadık. Evet. Şimdi birazcık dudağını yapalım. Dudağı pırılsın. Bugün benim galiba yüzümü göremeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, biraz hastalandım. Ne oluyor? Mavi oldu. Ama ben onu düzelteceğim. Evet, biraz karıştırdım. Birazcık da açık pembe. Pembe arkadaşlar her şeyi düzeltir. Pembe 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 pembe. Bakın pembe. Pembe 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 pembe. Ama şu an çok bembeyaz oldu. Kamerayla bembeyaz, çok beyaz görünebilir ama çok o kadar da değil. Ve gördüğünüz gibi hastayım ve biraz bizim videomuz az sürecek. O yüzden biraz hızlı yapıyorum. Bakın hangi renklerden yapıyorum onu görün. Bakın. Ama hala pembe sürüyorum. Ay durun. Kameradan bakınca pembe gibi görünebilir. Ay durun. Açtım bu da. Bunu nereye koyacağım? Durun birazcık çekelim. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya gelsin. Evet, bakın hangi renklerden yapıyoruz. Açık pembe, açık pembe. Açık benim en sevdiğim renk. Şöyle bakın götürdüm. Ve şunu hemen dudağını sürüyoruz azıcık. Şöyle.
Bak şu koyu pembe ve biraz da mordan alalım. Ve arkadaşlar hemen dudağını şöyle sürüyoruz. Ay, dudağı hala beyaz. Ve birazcık alnını sürüyoruz. Alnı. Hoppa, şöyle şöyle yayıyoruz. Ve en koyu renk şu. Şu da olabilir. Şu siyah değil. Ama en koyusu içlerinde. Bakın en koyusu. Şöyle gözüne eyeliner süreceğim. Durun bir saniye. Hop, yapabildim mi? Ay, ne yaptım ya ben? Çok kötü yaptım, durun. Kamerayla yapamıyorum. Çok zorlanıyorum. Yapmak istiyorum ama durun bir saniye. Ay, olmadı ya. Neyse, en sonunda yaparız. Ama şimdi kaş yapmam lazım bebeğe. Mavi kaş mı olur Allah aşkına? Kaldım böyle, ne yapacağım? Şöyle hemen rengini götür. Ve hemen beyazdan alıyoruz ucuna, her yerine. Evet, şimdi şuraları var ya şu. Oralarına sürüyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Sürüyoruz. Evet, şöyle birazcık renk gelirse olur. Bembeyaz olmasın yeter. Ve hangi renk? Şu mavi sürelim gözüme de. Bakalım. Evet, olmuş. Ve arkadaşlar hemen gözüme yaptık. Ve arkadaşlar, ay, bıyığına neden gelmiş arkadaşlar bu arada? Neden bıyığına gelmiş seni? Yazık bebiş. Ve arkadaşlar birazcık onun dudağına kırmızı ruj sürelim. Açtım. Şöyle ay durun birazcık süreyim. Ve birazcık sürdükten sonra şöyle ben yayıyorum. Bakın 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 bakın, sürdüm değil mi? Birazcık. Bakın. Ve açtım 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 açtım. Sürüyoruz şu an. Bakın. Sürüyoruz, sürüyoruz, sürüyoruz. Evet, sürdük. Ve şunu birazcık açalım. Ay, açtık mı? Açtık. Ay, çok oldu. Arkadaşlar benim videom galiba biraz çok uzun sürecek. Ay tamam. Bunu çabuk sürdüm. Ve hemen kapatalım. Ay durun. Evet, şuradan hemen kapattık. Evet. Bunu da hemen şuraya koyduk mu? Hemen şuradan dudak nemlendirici alıyoruz. Durun. Evet. Ve onu dudağını sürüyoruz. Arkadaşlar parıldatıyor ve güzel yayıyor. Birazcık yanına. İyi, çok da sürmelisiniz. Şu an bilmiyorum nasıl sürdüğümü. Şu an kameradan çok kötü görünebilir ama böyle bakınca çok güzel. Evet arkadaşlar, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, yaptım gördüğünüz gibi birazcık parıldatıcı sürdüm. Şuradan bakın. Parıldatıcı sürdüm. Evet arkadaşlar, bebeğimiz hazır şu an. Bir iki tane dokunuş kaldı. Tam hazır değil. Ama hazır sayılır. Onları da yapıp geliyorum.